Daha önce.
Üzerinde olacak.
Bir saniye, bir saniye.
Kalıyor ya.
Ben yarışmacımla konuşabilir miyim efendim?
E, sosumun bir miktar tencerede bile kaldı. Üstüne bayağı bir taşlı geldiği için ben yeterli olacağını zannettim ama
Yapmayın Allah aşkına.
Çok
yanılmışım demek ki.
Ama
çekmiş o zaman.
Hiç çekmedim.
lütfen kabul edin.
Ama hayatım peki sana öyle mi geliyor Onurcuğum Allah aşkına yani soğuk baklava dediğin böyle bir şey değildir yani.
Soğuk baklava böyle bir şey değil. Değil.
Kusura bakma.
Çıtır olmaz zaten genelde.
Olmadı ve hazır yufkayla da olmadı.
Yani.
Soğuk baklava çıtır değil.
Yani ben, bakın Onur Bey, Serpil Hanım müsaade eder
Yok, çıtırlığından
Hani
misiniz?
Neyse artık açık oylamamıza geçmemiz gerekiyor.
Diyorum ki
Buyursunlar efendim.
Yemekteyiz bir ilk yaptım, risk aldım. Midye tabağı yaptım. Midye çok aşamalıdır, zordur. Tek tek ısınır, pişer, tek tek ayıklarsın, tek tek şişe edersin. Çok zor bir menüdür. Tatlıma da yemeklerime de güveniyorum ve en az yedi puan bekliyorum.
Evet, haftayı Onur'la yarıladık. Yine eksiksiz bir menü. Yine üçten başlanacak puanlar. Evet, sizin nezdinizde yemeklerin karşılığını üç ila on arasında yazarak belirteceksiniz. Buyursunlar açık oylama için. Tahtalarınızı, kalemlerinizi açın. Bir yandan yazın, bir yandan beni dinleyin lütfen sevgili yarışmacılar. Güne Yeşil Vadi çorbasıyla başladık Seferoğulları'ndan. Ara yemek tabağımızda midye tava, midye şiş, midye dolma, bir de karamelize soğanlı yumurtalı bir eşlikçi vardı. Ana yemeğimiz Kayseri yağlaması, ona eşlik eden sumaklı soğan salatası. Son olarak da soğuk baklava yedik. Puanlarınızı verdiniz, gördüm. Ama belki tekrar açmak istersiniz ben menüyü hatırlattıktan sonra. Var mı böyle bir durum? Yok mu? Herkes emin mi puanından yazdığından?
Evet.
Pekala. O zaman yarışmacım Onur. Sen bize söyle bakalım bu yemeklerin karşılığında kaç puan bekliyorsun?
yedi puan bekliyorum Zuhal Hanım en az.
yedi puan bekliyorsun.
Evet.
En az yedi. Minimum yedi diyor. Üzerine de eyvallah güzel olur diyor herhalde.
Evet, yedi puan olmalı.
Ballı kaymak olur. yedi olmalı diyor. Bakalım öyle mi olacak? İlk olarak da Aziz'in puanıyla açık oylama başlayacak. Evet Aziz, göster bakalım kaç puan verdin?
dört puan verdim Zuhal Hanım.
Ne? Aa.
dört puan.
Aa, yok artık.
Sen yorumların da dört puanlık değildi ki senin. Nasıl dört puan verebiliyorsun sen?
Aa.
Sadece midye ve cesaretinizden dolayı emeğinize verdim bu puanı.
Ay yapma ya.
Sadece midye cesaret koyduğun zaman zaten beş yapıyor Aziz
Ay.
İşte midyedeki cesaretinizden dolayı
Bey. Yanlış mı? Senin matematiğin de yanlış. Senin matematiğin de yok, ben sana söyleyeyim.
yapmayalım.
lezzet olarak masanızda çok lezzetli ve benim puan verebileceğim hiçbir şey yoktu.
Ay
Benim menüme
Tamam da bir şey söyleyebilir
yazık ya.
nazaran.
Yapma, yazık, günah bu emeğe ya.
miyim size? Aziz Bey, size bir şey söyleyebilir miyim? Cesaretinize ve, bak ve diyorsun, midyeye iki puan yapar.
Ve midye koymanızı işte midyeyi, midyeyi beğenmedim zaten. Cesaretin, yani midye koyma cesaretinizi.
Aziz çok düşük. Dört veriliyor ya.
dört asla olmaz.
Zuhal Hanım
Ak,
Asla.
kendisi kendisi benim
eksik menülere konuşamadım.
Devam etmene bile gerek yok yoruma.
menümde eksik değildi ama dört
Kaç verdi sana kendisi?
Tamam, o zaman
vermişti kendisi.
Ha, karşılığı oldu.
iadeyi ziyaret yaptın.
Kısasa kısas olmasın.
Aynen öyle oldu.
Tamam, devam etmenize de gerek yok yorumuza. Teşekkür ederim.
Peki.
Rica ederim.
Dört verdin, dört alırsın dediler. Yanlış bir yaklaşım oldu. Tabii ki bu emeğe yazık oldu. Bakalım sıradaki puan kaç olarak gelecek Suzan'dan.
Evet Suzan, senin de puanını öğrenelim.
Benim Onur Bey'e puanım altı.
altı. Kapatabilirsin. Senin neye geldi puanların?
Teşekkür ederim.
Ee, ben midyenize verdim. Ee, ha, midye dolmasına verdim sadece.
Dolmaya. Midye dolma.
Onu beğendim. Kayseri yağlamanız, evet.
Bir puan.
Kayseri yağlamanızın kıymasına verdim sadece. Yağı falan yoktu. Ee, bir puan da emeğinize verdim.
Bir puan da bence verebilirsiniz.
Altı.
Sizin yorumlarınıza göre bence o puan yedi olmalıydı.
Benim yorumlarıma göre gayet iyi bir puan verdim ben size. Benim yorumlarımla
Ben bir puan eksik buldum. En az.
Yok, bence yorumlarıyla örtüşüyor puan.
örtüşüyor. Örtüşüyor, örtüşüyor. Evet, emeğinize verdim.
Bakalım en çok beğenen.
Soğuk baklava mı?
Ona
Soğuk baklavanızı beğenmedim. Biz haftada üç kere soğuk baklava yeriz. Ben öyle soğuk baklava yemem.
ne? Haftada üç kere maşallah.
Çocuklarım çok sever.
Ben
Ve sen de
Evet.
yine de
yaparsın herhalde.
Yapmam. Bak yapmıyorum.
Alıyorsun.
Alıyorum. Gayet de hazır bir şekilde alıp eve koyuyorum.
Haftada üç kere de yedirme çocuklara baklava yahu.
Ama şimdi şöyle sıkılıyorlar. Aradan bir ay geçiyor. Bir, bir hafta tekrar anne soğuk baklava, soğuk baklava.
Tek bir trend oluyor sizin evde. Sonra o rüzgar diniyor, anladım.
Evet evet aynen öyle sıkılıyorlar. Evet.
Peki. Evet, bakalım masanın şüphesiz en pozitif konuşan yarışmacısı Serpil'den kaç puan gelecek? Evet Serpil, senin puanını da görelim ve duyalım lütfen.
Altı.
Altı.
Altı Hanım masanın en iyi yorum yapan yarışmacısı.
Altı hanım mı?
Aa.
<laughs> altı puan mı Serpil Hanım? Serpil arada kaynadı sinirden.
Altı hanım.
Yani sizin sizin minimum yediden başlamanız lazımdı.
Hanım hanım.
Şimdi bakın Onur Bey ben ama nasıl olmadı?
Hiç olmadı puan.
Bakın çorbanın iki şeyini beğendim.
Neye verdin puan onu söyle, çok vaktimiz
Olumlu yorumunuz vardı çorbaya.
Çorbaya yarım
kalmadı.
Vardı ama olumlu
puan verdim.
Çorbaya yarım, dur bakayım.
yorumlarınız.
Tatlınızı da beğendim. Ama yarım yani çok değil.
Tamam. Tat, o da yarım.
Yarım puan verdim.
O da yarım.
İkisi bir puan etti.
Yarım puan da etti bir puan.
Ana yemeğinizi ben yağlamayı sevmememe rağmen tadını tuzunu beğendim.
Beğendiniz.
Beğendi tabii.
Evet. Bir puan, en az bir puan vermeniz lazım ona da.
Güzeldi yani. Kötü demedim ona da.
Hatta iki de
E ver.
Verdim ya işte beş
verebilirdiniz.
Ya
ve bir puan da emeğinize verdim altı.
Her gün yaptığı gibi artı biri var.
Yani bu büyük bir emek.
E, mide tabağında hiçbir şey mi beğenmediniz yani siz?
Midye tabağında gerçekten ben...
Hiçbir şey. Üç çeşit ürün vardı ve bir tanesini herkes beğendi neredeyse.
Yok ben beğenmedim midyeyi.
En az bir puan eksiğiniz var sizin de.
Baharat konusunda.
Suzan Hanım da sizin de en az bir puan eksiğiniz var. Bu masada sizi daha izlemedim ama hiçbirinin bu menüye yetişebileceğini düşünmüyorum ben. Siz bu menüyü yapamazsınız, çıkaramazsınız.
Şimdi sen burada ana yemeği herkesten daha fazla beğendin.
Evet.
Evet beğendim.
Yani sanki sen yedi verebilirmişsin gibi konuştun ama bilemedim tabii.
Kesinlikle bir puan eksik. Kesinlikle.
Kendi içindeki dağılımı yarım yarım. Yani biz o beğendiği yemeklere birer puan verirsin diye düşündük ama.
Yok ben e, dün dün Onur Bey dedi ya bunun bu kadarını beğendim yarım yarım yarım.
Ha, sıfır yirmi beşler dedin ya sen.
Dedim sıfır yirmi beşler yarımlar dediniz.
Hiç olmadı.
Dedim herhalde Onur Bey açıklamalı bir şey istiyor galiba.
Tamam, o yorumlarınızı yorumlarınızı ben o yorumlama binaen üst üste koyduğum zaman en az yedi çıkıyor.
Onur Bey ben adaletli bir puan verdiğimi
Peki.
Hesabınızı yanlış yapmışsınız.
düşünüyorum.
Onur Bey, Onur Beyciğim ben sana bir puan eksik vermedim.
Ne oldu?
O verdi. Her şeyinizi beğendi. Bak altı puan verdi. Adalet Hanım konuştu yine. Adaletli davranıyor.
Siz de yedi verebilirdiniz bence. O kesin yedi vermeliydi e, Serpil Hanım.
Bakın ben yorumlarımla örtüşüyor.
Peki.
Beğendiklerimi söyledim.
Son puan geliyor Suna'dan Onur'a bugün için.
Evet Sunacığım, senin de puanını görelim, duyalım.
Benim puanım Zuhal Hanım beş.
beş. Suna Hanım oldu mu bu beş şimdi?
Sen beş mi vermiştin ona?
Beş, ben çok bir şey beğenmedim.
Ben altı verdim. O önemli değil ki Zuhal, Zuhal Hanım.
Çok bir şey
Yani benim
O da önemli değil
beğenmedim.
altı vermemin hiçbir önemi yok da.
de. Hayır, demin Aziz dört verdiğin için dört
Beğenmedim.
Yani
verdi. Acaba beş verdi,
Hayır,
Hayır, evet altı
altı vermiş.
dört verdi.
verdi Zuhal Hanım, ben bir şey beğenmedim. Sadece bir midye dolmasına az, e, Kayseri kıymasına azıcık
İsim
Suna Hanım ne yorumunuz,
tatlınız.
Kayseri kıyması mı?
ne yemeklere yaklaşımınız.
Kayseri'den mi geldi kıymam? Bak ben bunu atlamışım.
Hayır.
Kayseri kıyması.
Marketten geldi.
Kayseri yağlaması.
E, Kayseri yağlamasına işte onun kıymasına verdim.
Daha adını bile söyleyemiyorsunuz. Puanı nasıl vereceksiniz ya Allah aşkına? Ya ki yaptığınız yorumlar da bu puan değildi.
Puanım bu kadar. Ben çok bir şey beğenemedim ki masanızda.
E çok yorum da yapmıyor zaten.
E, aynen.
E, aynen.
Hepinizin en az birer puan eksiği var. Hepinizin en az birer puan eksiği var. Hakkımı yediniz arkadaşlar. Bu
Vallahi dörtte beş
Hiç
menü en meşhur.
bana düşük geldi.
hakkını yemedim.
dörtte beş, bir saniye senin yorum yapmanı istemedi zaten. dörtte beş bu masa için bana da düşük geldi.
Hayır istemiyorum, evet.
Ee, ama
Ayrıca Zuhal Hanım, ben bugüne kadar yapılan en güzel masayı da kurdum. Çok özenliydim. Gerek kendime gerek
yok yok.
Hayır.
masama çok özenliydim.
Orası öyle değil de.
Sunumlarım da iyiydi.
Çok güzeldi zaten.
Neyse.
Bence en az
Kanadı
Peki.
birer puan, siz en az
gözlerimiz.
Evet.
Aziz Bey iki puanımı yediniz.
Yarın Serpil mi Suzan mı? Kim yarışıyor?
Ben.
Serpil. Allah'ım artık nerelerden ne yemekler gelecek çok merak ediyoruz.
Hadi bakalım.
Sana başarılar diliyoruz tabii ki.
Teşekkür ederim.
Sana da bugün için teşekkür edelim sevgili Onur.
Ben teşekkür ederim.
Ben de
Afiyet olsun.
Eline emeğine sağlık ve sevgili
teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
izleyenler. Geldik bugün de programımızın sonuna. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım ve ekibim adına sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.